Evet, bugün yirmi altı Nisan iki bin yirmi. Artık gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Çünkü biz uslu uslu böyle evlerimizde otururken, e, ve her türlü işte, e, bütün dünya üzerinde mantıklı mantıksız, e, yapılan bütün bu işlemlere riayet ederken bazıları, yani bunlardan bir tanesi Elon Musk diye bir adam çıkmış, altmış tane yine uydu fırlatmış. Toplamda kırk iki bin tane uydu fırlatma dünya yörüngesine projesi var adamın. Ve yirmi dört Nisan'da bunları yeniden, yani bundan birkaç gün önce yirmi iki mi yirmi dört Nisan mı ne yeniden fırlatmış. Bizler böyle oturuyoruz kümeslerimizde, kendimize otururken adamlar beynimizin tepesinde gezecek ve kırk iki bin tane, yani kırk iki bin az bir sayı değil. Ee, şu anda çünkü toplamda gezen uydu ve fırlatılmış makine sayısı zannediyorum iki binin altında halen. Yani bu kaç katına, yirmi küsür katına çıkan bir şey. Ee, ve amaç da neymiş? İşte buzdolabımızda süt bitti, onun e, internet üzerinden siparişi falan e, verilecekmiş kendi kendine. Ya kardeşim nedir ya? Bu beş G dediğimiz işte bu yani. <laughs> Yani yok işte bilmem ne yapılacakmış, şudur budur. Artık bunları bırakalım. Gerçekten ilk önce şu grip virüsü denilen bir virüsten dolayı bütün dünyayı kilitledik ya. Yani olabilir mi? Gripten dolayı nezle nezle yani öhö öhö falan dediğimiz e, e, solunum yolları hastalıklarından dolayı bütün dünyayı kilitledik. Ekonomileri batırdık. İnsanların hayatlarını mahvediyoruz. Yani bunu yaparken nedir senin işin ne uzayda, yok işte yörünge, bir tane daha satelit, yok işte buzdolabında e, süt bitince e, haber vereceğiz de getirecekler robotlar. Nedir bu ya? İnsanlık artık gerçekten uyanmalı. Yani bilmiyorum, ben mi başka bir filmdeyim, insanlar mı bir e, beyinleri iyicene yıkandı? Gerçekten. Neymiş bu? Yok işte iPhone'un yeniden bir yeni serisi geldi, bilmem nesi geldi. Bırakın ya şu iPhone'u iPhone'u, tamam işte normal akıllı telefonu kullanalım, stop diyelim artık. Artık gerçekten stop diyelim ve basics, yani yürüyeceğimiz kaldırımı bir inşa edelim. <laughs> İlk önce doğru dürüst. Bir grip virüsünden dolayı en ilkel metotlarla evlere birebir takılmadan aylarca bunun çözümünü getirelim ilk önce. Yeryüzünde yani ha, ayağına giyecek şeyi yok. Herif çıkmış tahterevalliyle nereye gidiyor ya? Gerçekten artık bu olacak iş değil gerçekten. Uyanmamız lazım.